Bugün 12 Kasım Dünya Pnömoni Günü. Pnömoni, halk arasında zatürre olarak bilinen akciğerlerdeki hava keseciklerinin iltihaplanması sonucu meydana gelen ciddi bir solunum yolu enfeksiyonudur. Çoğunlukla bakteri, virüs veya mantar enfeksiyonları sonucu gelişen bu hastalık özellikle bebekler, yaşlılar ve bağışıklık sistemi zayıflamış bireyler için hayati risk taşımaktadır. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre her yıl milyonlarca insan pnömoni nedeniyle hayatını kaybetmekte, ancak erken tanı ve etkili tedaviyle bu ölümlerin çoğu önlenebilmektedir. Aşılar, el hijyeni, sağlıklı beslenme ve sigaradan uzak durmak gibi koruyucu önlemler pnömoniden korunmada büyük önem taşır. Ayrıca öksürük, yüksek ateş, nefes darlığı gibi belirtiler ortaya çıktığında vakit kaybetmeden bir sağlık kuruluşuna başvurmak hayati öneme sahiptir. Pnömoni ile mücadelede toplum olarak bilinçlenmek, sağlığın erken tanı ve tedavisi için farkındalık oluşturmak adına bugün özel bir gündür. Herkesin sağlıklı bir yaşam sürdürebilmesi için zatürreye karşı bilinçlenelim, bu farkındalığı yayalım. Sağlıklı günler dileriz.